Merhaba arkadaşlar, 2023 MSÜ coğrafya sorularının cevaplarını ve sorularını sizlerle paylaşmak üzere beraberiz. İlk sorumuza baktığımızda birinci sorumuz buzullarla alakalı bir soruydu. Hemen şöyle yazalım yan tarafımıza bir buzul diyelim. Buzul sorusuna baktığımızda şu şekilde bir soru sorulmuştu. Buzullar kalıcı kar sınırı üzerinde oluşur. Türkiye'de güncel kalıcı kar sınırı yaklaşık 3000 metre civarındadır. Bununla birlikte Türkiye'de yükseltisi 2000 metrenin biraz üzerinde olan bazı dağlarda da yine buzul, aşındırma ve biriktirme şekillerine rastlayabiliyoruz. Bu durumun temel nedeni nedir diye bir soru sorulmuştu. Sorumuzun seçenekleri şu şekildeydi. A. Geçmişte iklimde meydana gelen değişiklikler. B. Geçmişten günümüze sıcaklığın sürekli düşmesi. C. Tektonik hareketlere bağlı alçalmalar. D. Bakı koşullarının zaman içerisinde değişmesi ve E. Ülke genelinde karasal iklimin etkili olması şeklinde seçenekler verilmişti. Sorumuzun doğru seçeneği buzulların 2000 metreye kadar olan bazı dağların üzerinde de oluşmasının temel sebebi geçmişte meydana gelen soğuk iklim dalgalanmalarıdır. Özellikle 4. jeolojik zamanda meydana gelen buzullaşmalarla beraber ülkemiz de bundan etkilenmiş ve 2000 metre dolaylarında olan dağlarımızda da buzullaşmalar oluşmuştur. Yani buzul sorusunun cevabı arkadaşlar geçmişte meydana gelen iklim değişimleri olacaktı. İkinci sorumuza geldiğimizde ikinci sorumuz dünya haritası üzerinden özel tarihler sorulmuştu. Dünya haritası verilmiş. 1 numaralı yer Kuzey Amerika'ya, 2 numaralı yer Afrika kıtasının hemen kuzeyine, 3 numaralı yer Afrika'nın ortasına, 4 numaralı yer ise Asya kıtasının birazcık daha kuzey kesimlerine konumlandırılmış ve bu verilen merkezlerle ilgili hangisi söylenilemez diyordu. Seçeneklerimize baktığımızda arkadaşlar şöyle dünya haritası yazalım şuraya unutmadan. Dünya haritası, bu verilen noktalarla alakalı hangisi söylenilemez diyordu. A seçeneğinde yıl içinde gece gündüz farkı en fazla 1 en az 3'tür diyordu. Bu ifade doğruydu. B seçeneğinde 21 Aralık'ta 3 numaralı merkezde gece süresi 2'den uzundur diyordu. Ancak 21 Aralık tarihi kuzey yarımküre için kış mevsiminin başlangıcı, güney yarımküre için de yaz mevsimi başlangıcı olduğu için B seçeneğinde verilen ifade yanlıştı. Çünkü 3 numaralı yer güney yarımküreye, 2 numaralı yer ise kuzey yarımküreye yakındır. Bundan dolayı 3 numaralı merkezde gece süresi 2'den daha uzun değil, tam tersine daha kısadır. O halde hemen cevabımızı şöyle hatırlatma amacıyla yazalım. 21 Aralık olarak başlayan ve 3. merkezde gece 2'den uzundur, 2'den uzundur ifadesini belirten seçeneğimiz doğru seçeneğimiz olacaktı. Üçüncü soruya geldiğimizde şöyle notlarımıza bakıyoruz. Üçüncü soruda da şöyle bir soru vardı.
Hangisi bir bölgede heyelan görülme ihtimalini arttıran faktörlerden biri değildir sorusuydu. Seçeneklere baktığımızda A. Volkanik faaliyetler sırasındaki yer sarsıntıları. Volkanik faaliyetler olduğunda arkadaşlar yer sarsılır ve heyelan meydana gelebilir. Şöyle hatta sorumuzu da yazalım. Heyelan. Heyelan sorusu diyelim. Yani volkanik faaliyetler heyelanlara sebep olur. B. İlkbahar döneminde ani sıcaklık artmalarına bağlı olarak kar erimeleri yine heyelanlara sebep olur. C. Tabakaların yamaç eğimine dik bir şekilde uzanması ise heyelanı meydana getirmez. Tam tersine heyelanı yavaşlatır veya önleyebilen bir durumdur. O halde sorumuzun doğru seçeneği tabaka eğimi ifadesi olacak. Tabaka eğimi ifadesi olacaktı. Diğer seçenekleri de hatırlatmak için söyleyelim. D seçeneğinde yamaçlarda çeşitli amaçlar için yapılan kazılar yine dengeyi bozar, heyelana sebep olur. E seçeneğinde yamaçlardaki bitki örtüsünün çeşitli sebepler ve olaylardan dolayı, hatta ağaçların çeşitli sebepler ve olaylardan dolayı tahrip edilmesi yine heyelanı tetikler ve hızlandırır arkadaşlar. Bu da bizim üçüncü sorumuzdu. Dördüncü sorumuza geldiğimizde beklediğimiz bir soru bölge kavramı sorusuydu. Bölge kavramı sorusuyla alakalı da şöyle bir soru sorulmuş. Aşağıdaki kriterlerden hangisine göre oluşturulan bölge sınırının diğerlerinden daha uzun sürede değişmesi beklenilir? Daha uzun sürede değişen bölgeler genel itibariyle doğal yapılı bölgelerdir. Yani bunlar işte su olabilir, yer şekilleri olabilir, bitki örtüsü olabilir vesaire vesaire, bu tür alanlar olabilir. Verilen seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde alpin çayır alanı, B seçeneğinde ekonomik faaliyet türü, C seçeneğinde tarım alanı, D seçeneğinde kentsel yerleşim alanı ve E seçeneğinde nüfus miktarı şeklinde verilmişti. A seçeneğinde verilen çayır alanı sorumuzun doğru seçeneği olacaktı. Çünkü çayır alanları bitki örtüsüne göre oluşturulan bölgelerdir. Bunlar da yine doğal yapılı bölgeler olduğu için değişimi ve ortadan kalkması daha uzun sürmektedir. Beşinci soruya geldiğimizde 5. soruda nüfus piramidi sorusu sorulmuştu. Bu piramit sorusuna baktığımızda 4 tane ifade belirtilmiş. Hangileri doğrudur diyordu. İfadelere baktığımızda birinci ifade bebek ölüm oranı yüksektir diyordu. Nüfus piramitlerinden hareketle bebek ölümlerine erişemeyiz. Bu ifade yanlıştı. İkinci ifade çocuk nüfus sayısı 30 milyon civarındadır. Piramidimizi incelediğimizde 0-15 yaş aralığındaki toplam çocuk sayısına baktığımızda arkadaşlar bu sayı totalde 30 milyonu geçiyordu. O zaman ikinci ifade doğruydu. 3'e geldiğimizde yaşlı nüfus içerisinde kadınların oranı daha yüksektir. Bunu da yine 65 yaş ve üzerindeki nüfusa baktığımızda kadın ve erkeklere kıyasladığımızda bu ifadenin de yine doğru olduğunu görmekteyiz. O halde sorumuzun doğru seçeneği nüfus piramidi sorumuzun doğru seçeneği çocuk nüfusu artı Çocuk nüfusu artı bir de yaşlı nüfus ifadeleri olacaktı. Sorularımız bu şekildeydi. Gayet kolay ve basit sorulardı. Rahatlıkla yapabileceğiniz sorulardı. Belki zorlansanız eğer buzul sorusunda az da olsa zorlanabilirdiniz. Bunun dışındaki sorular gayet yapılabilecek sorulardı arkadaşlar. Tekrardan geçmiş olsun. Umarım istediğiniz sonuçları elde edersiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.